Gelen sorulara bakıyorum, web sitesiyle ilgili var mı diye onu yöneltecektim. Ancak henüz gelmemiş. Ee, Ali Soyer'den geliyor bu sorumuz. Yeni Türk Ticaret Kanunu şirketler açısından devrim yaratacak ne gibi değişikliklere sebep olacak?
Birincisi e, aile işletmeleri kapalı tipteki işletmelerden, tabii hepsinde değil ama kapalı kalmaya niyetli, hala aile işletmesi olarak kalmaya niyetli işletmeler için aslında yeni Türk Ticaret Kanunu avantaj getirmiyor. Şimdi e, aslında konuyu başka bir boyutuyla konuşmak gerekirse elimizde istatistikler var. Bu kanunu yapanların da elinde istatistikler var. Türkiye'de ne acıdır ki yüz yılı aşan şirket e, benim bildiğim kadarıyla yok. Yani e, iki bin on bir yılındayız. bin dokuz yüz on bir yılından önce kurulan, bin dokuz yüzlü yılların başında kurulan bir şirket yok. Üniversitelerde biz e, yabancı case'ler, İngilizce case'ler okuturken bin sekiz yüzlü yıllarda kurulan, bin dokuz yüzlü yıllarda kurulan şirketlere rastlarız. Bu tabii ülkemiz genç, cumhuriyetimiz genç, bununla da alakalı. Şimdi yeni kanun şu amaçla yapıldı. Kapalı tipteki işletmelerin profesyonelleştirilerek sürdürülebilirliklerini sağlamak. Ne demektir bu? Türkiye'de yaklaşık oranlar var. E, sanayi odalarının, ticaret oranları odalarının yayınladığı. Birinci nesilden ikinci nesile şirketlerin geçme oranı, aile şirketleri için bahsediyorum, yaklaşık yüzde kırk altı. Düşük bir oran. Ama en acısı şu, ikinci nesilden üçüncü nesile geçme oranları yüzde dört. Çünkü kapalı kalıyorlar. yüz şirketin doksan altısı üçüncü nesile geçemiyor. Yok oluyor, satılıyor, başarısız oluyor, iflas ediyor. Dolayısıyla yeni kanun yürürlüğe girdiğinde aslında şirketlerin sürdürülebilirliğini sağlayacak. Yani kurumsal bir işletme, profesyonelleşen bir işletme, kurumsal yönetim ilkelerini e, uygulayan, benimseyen bir işletme, şeffaf yönetilen bir işletme, çağdaş bir işletme olarak tanımlanıyor, uygar bir toplumdaki işletme olarak tanımlanıyor ve bu işletmelerin sürdürülebilirliği sağlanacak.
Çağdaş.
Bizim beklentimiz bu. Yeni kanundaki en önemli beklentimiz bu.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, şu anki sorumuz Halit Kut'tan geliyor. Yeni Türk Ticaret Kanunu'nda tüm şirketlerin bir internet sitesi olacak ve mali tablolarını internet sitelerinde yayınlayacaklar.
Evet.
Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz? Sizce gerçekten şirketler bu tabloları paylaşmak isteyecekler mi?
Şimdi aslında yeni Türk Ticaret Kanunu şirketleri as-, e, yeni, finansal tablolarınızı paylaşmak ister misiniz diye sormuyor. Paylaşmayı mecbur koşuyor. Dolayısıyla seyircimizin de konudan biraz e, e, bilgili olduğunu hissediyorum. Yeni Türk Ticaret Kanunu şirketlere birincisi web sitesi edinme zorunluluğu getiriyor. bir yedi iki bin on üç tarihinden sonradır bu. Yani kanun yürürlüğe bir yedi iki bin on ikide giriyor. Bu web sitesi edinme zorunluluğunu bir yıl daha uzatıyor kanun. Hazırlık için şirketlere bir süre daha veriyor. bir yedi iki bin on üçten itibaren şirketler web sitesi edinecek ve bu web sitesinin de neleri muhafaza edecekleri, e, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından da ikinci mevzuat dediğimiz yönetmelik ve tebliğlerle yayınlanacak. Ama beklentimiz ne? Dünyanın e, bununla uygun ülkelerinde sermaye piyasası kanununda bir, finansal tablolarını yayınlayacaklar. Denetimden geçmiş finansal tablolarını. Ve altı ay süreyle de bunları kaldıramıyorlar. Yayınlamak zorundalar. İki, e, özellikle dünya, dünya örneklerinden söyleyeyim. Yani ikinci mevzuat e, yayınlanmış değil ama işletme yönetici ortaklarının, kritik personelinin işletmeden çektiği menfaatleri yayınlayacaklar. Çünkü e, biraz sonra değineceğim. Yeni Türk Ticaret Kanunu işletmenin ortaklarının işletmeden para çekmelerini yasaklıyor. Dolayısıyla bunları da yayınlayacaklar. Yani kamuoyuna şu mesajı verecek. Benim finansal tablom, denetimden geçmiş finansal tablom budur. İstediğin kadar analiz et, istediğin kadar ekonomik karar alıcıları deriz biz buna. Karar vermene yardımcı olsun diye koyacak. Diğer e, hangi hususları koyacağını, işletmenin sahiplik yapısı, ortakların durumu, işletmedeki e, dinamik durumlar, değişen durumların hangi sürede ve nasıl konulacağını Gümrük ve Ticaret Bakanlığı önümüzdeki aylarda, ki bir yıldır ikinci mevzuatı yayınlama süresi Şubat ayının on dördünde doluyor bu, önümüzdeki Şubat'ta. Ama bizim beklentimiz yıl sonuna doğru bunların yayınlanmasıdır. Ee, bakanlık çalışıyor bildiğimiz kadarıyla.
Ee, bahsettiğiniz konuya destek olacağını düşündüğüm için soruların sıralamasında değişiklik yapıp Serkan Demircioğlu'ndan gelen bir soruyu yöneltmek istiyorum. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na bu kanun ile bir takım yetkiler verildi.
Doğru.
Bilindiği kadarıyla bu yetkileri e, yeni bir bakanlık olan Gümrük ve Ticaret Bakanı, Ticaret, Ticaret Bakanlığı kullanacak.
Bakanlığı. Doğrudur.
Ne tür yetkiler bunlar?
Ee, aslında bu kanunda Gümrük ve yani, e, kanunun içinde Sanayi Ticaret Bakanlığı yazıyor ama Gümrük ve Ticaret Bakanlığı oldu ve bu yetki Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na aktarıldı. Ee, birincisi internet sitelerinin özellikleri. Web sitelerinde yayınlanacak bilgiler. İkincisi ki e, çok önemsiyoruz bunu, denetçinin nitelikleri. Yani evet S M M, Y M M olacak denetçi ama Sanayi Bakanlığı çıkaracağı ikinci mevzuatla denetçilerin niteliklerini tekrar e, yayınlayabilir. Bildiğimiz kadarıyla bununla ilgili de TÜRMOB'la, Türkiye Mali Müşavirler Birliği ile e, çalışma içerisindeler. Birlikte bir takım çalışmalar yapıyorlar. Dolayısıyla Ticaret, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın çok geniş yetkileri var. E, bakanlık yaklaşık yirmi beş tane ikinci mevzuat yayınlayacak. KOBİ tanımından tutun da denetimin nasıl yapılacağına kadar. Bir başka boyutu denetimin denetimi geliyor bu kanunda. Yani denetimi yapacak finansal tabloları bağımsız denetçiyle denetleyecek bir kuruluş olacak, bir kurul olacak, üst kurul olacak. Biz buna oversight diyoruz. Amerika'da ve Avrupa'da da şu anda son zamanlarda örnekleri var.
Denet, denetleyen kişilerin denetlenmesine mi?
Denetçinin denetimi, hı hı. denetçinin denetiminin sicilini, denetçi kütüğünü e, Ticaret Bakanlığı tutacak. TÜRMOB'la bu konuda çalışıyorlar şu anda. Dolayısıyla e, ikinci mevzuatı okuduğunuzda e, Yönetim kurullardaki payların nasıl değişeceğini, efendime söyleyeyim. Tek kişilik şirket, biraz sonra konuşuruz onu. Tek kişilik
Sizin şimdi bir öğrencinizden hatta soru geldi.
tek kişilik şirket nasıl kurulacak?
<laughs>
O şirketlerin yönetimi nasıl olacak? Şimdi kanuna baktığınız zaman bu kanun şu an uygulanamaz. Neden? İkinci mevzuatta birçok soru cevaplanacak. Dolayısıyla bunlar Sanayi Ticaret Bakanlığı'na, şimdiki ismiyle Gümrük Ticaret Bakanlığı'na bırakıldı. Çok önemli yetkileri var Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın.
Teşekkürler. Oğuz Alper Nuhoğlu, hocam tek kişilik şirket olmaz şeklindeki görüşlere katılıyor musunuz diye sormuş.
Katılmıyorum. Çünkü tek kişilik şirket aslında bizim Türkiye'de ilk defa olan bir şirket yapısı değil. Kıta Avrupa'sında, özellikle Almanya'da elli yıldır uygulanan bir sistem. Şimdi şöyle bir eleştiri geliyor. Tek kişilik şirket, şirket lafına ters değil mi? Şimdi hukukçu, ben biliyorsunuz hukukçu değilim. Ben işletme bölümü öğretim üyesiyim. Ana bilim dalında muhasebe finansman. Ee, niye iki haftadır birlikteyiz? Yani seyircilerimize bir açıklamak gerekiyor. Biz Türk Ticaret Kanunu'nda altı tane kitap var yeni kanunda. Altı kitabın bir tanesini konuşuyoruz. Şirketleri konuşuyoruz. Kanun KOBİ'lere ne getirecek? Dolayısıyla diğer, evet, ticari hayata ne getirecek?
Ticari hayatlarına nasıl yön verecek?
Diğer konular çok saygıdeğer hukukçu hocalarımızın, hukukçu uzmanların konusu. Ee, o konuya da farkındaysanız girmemeye çalışıyoruz. Bizim amacımız KOBİ'lere nasıl rehberlik yapabiliriz? Şimdi e, iki tane doktrin var. Bir tanesi şirketleşmeyi kişi sayısından ibaret kılan doktrinler. Şimdi Türkiye'deki geçmişi inceleyelim. Anonim şirket kuruyorsunuz. beş kişi ortak gerekiyor. E, kapalı tipteki şirketlere örnek vereyim. E, dört kişi yüzde bir, bir, bir veya yüzde yarım, yarım, yarım hisseye sahip. Bir kişi yüzde doksan dokuz veya yüzde doksan sekiz hisseye sahip. Aslında fiilen tek kişi şirket. Geri kalan kanundaki sayıyı tutturmak için. Limited şirketlere bakın. yüzde doksan dokuza yüzde bir, yüzde doksan dokuz nokta dokuza yüzde sıfır nokta sıfır bir gibi oranlar. Dolayısıyla bu doktrin artık bitti. Dünyada da bitti. Almanya'da yıllar önce bitti. Avrupa'da da e, aynı görüş hakim. Yeni doktrin şu. Deniyor ki şirketleşme işletmenin alım, satım, üretim, hizmet üretim gibi faaliyetlerini yapan bir organizasyondur. Dolayısıyla işletmeyi, şirketi bir organizasyon olarak yorumladığınızda zaten tek kişilik şirkete karşı çıkamazsınız. Ama şirketi kişilerden e, oluşan bir topluluk olarak yorumladığınızda tabii yanılırsınız. Biz şirketi bir organizasyon, işletme organizasyonu olarak yorumluyoruz. Dolayısıyla yeni kanun şuna öz, e, izin veriyor ya tek, tek kişilik şirketlerde. Ortak tek kişi olabilir ama yönetim kurulu on beş kişi olabilir. Ya da ortak bir kişi olabilir ama yönetim kurulunda gerekirse kendi tek başına olabilir. Yönetim kurulunda beş kişilik profesyonel tutabilir. E, hemen şöyle de e, bir ek bilgi vereyim. Yönetim kurullarında olmak için artık hisse taşıma mecburiyeti kalktı. Eskiden bir anonim şirketin yönetim kurulunda olmak için e, hisse taşımanız gerekiyordu. Şimdi hisse taşıma mecburiyeti kalktı. Bu aslında şunun önünü açtı. Şirket yönetimleri profesyonellerden oluşabilecek. Tek kişilik şirket kurabilecek.
Şirket yönetimi profesyonellerden oluşabilecek. Tek kişilik şirketin önündeki tek engel borsaya açılmadır. Halka açılma. Zaten e, biz onu borsa anonim şirketi olarak e, söylüyoruz, lafzen e, konuşuyoruz. Borsa anonim şirketlerine de tek kişilik şirketin dönmesi çok kolay. E, paylarını e, satışa çıkarmaları durumunda hemen dönebiliyor.
Çok teşekkürler. E, demin yaptığınız e, faydalı açıklamadan sonra şöyle bir soru geldi. Soruyu Kerim Düzyol e, yöneltmiş. KOBİ odaklı bir konu olduğundan bahsettiniz. Peki e, KOBİ'lerin yapısal değil de güncel sorunlarına odaklanan maddeler mevcut mu kanunda diye sormuş.
Var. Var. Ee, yanılmıyorsam madde numarasında yanılabilirim ama bin beş yüz otuzuncu madde KOBİ'lerin finansal sıkıntıları ile ilgili çok büyük kolaylık getiriyor. Bu madde tasarıda yoktu. Mecliste eklendi son günlerde. Hatta son gece eklendi diyen var ama mecliste eklendi. Kanun şu. Eğer KOBİ büyük işletmelerle iş yapıyorsa, e, süpermarketleri, hipermarketleri düşünün. Tedarikçilerin çoğu KOBİ. Binlerce, on binlerce KOBİ ile çalışıyor. E, KOBİ'lerin en büyük sıkıntısı ne? KOBİ'lerin en büyük sıkıntısı satış yapıp vadelerin çok uzun olması, paralarını çok uzun sürede alabilmesi ve bu da işletmenin, işletme sermayesi dediğimiz kısmın eksik kalması, işletmenin dönememesine neden olması. E, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde bildiğiniz gibi zaten işletme sermayesi düşüktür. Sermaye yapımız çok güçlü değildir. Bir de sattığımız malın da parasını alamadığımız zaman, zaman ya da hizmetin parasını alamadığımız zaman daha büyük finansal güçlükler ortaya çıkıyor. Yeni kanun şunu söylüyor. Bir, KOBİ büyüğe satış yaparsa temerrüt oranlarını artırdı. Yani e, vade geçtikten sonra ödeme yapılması durumunda temerrüt faizi yüksek. İki, vade yapısını sınırlandırıyor. altmış günden büyük vadeyle, altmış günden fazla vadeyle KOBİ'ler büyük şirketlere mal ya da hizmet satamayacak. Her iki şirket anlaşsa bile, kanun onu da düşünmüş. Her iki şirket alıcı da anlaşmış, satıcı da anlaşmış. altmış günden yukarıda yapılan sözleşmeler geçersiz sayılacak. Ee, yeni temerrüt faizi ve faiz türleri sokmuş, KOBİ'leri koruyucu. Dolayısıyla yeni kanunun bin beş yüz otuzuncu maddesi tamamen KOBİ'lerin finansal güçlüklerle karşılaşmasını engellemek amacıyla konmuş. Ee, yürüdüğünde, işte kanun yürürlüğe girdiğinde de bir yedi iki bin on ikide yürürlüğe giriyor bu maddede. Yürürlüğe girdiğinde de KOBİ'lere büyük faydalar sağlayacağını düşünmekteyim ben.